Selamünaleyküm ve rahmetullah değerli kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Bugün Zonguldak'a geldik, Devrek ilçesine. Semih hocamızın misafiri olarak geldik. Hamdolsun çok güzel bir yerde kahvaltı yaptık. Şükürler olsun. Değerli kardeşlerim, gelmişken birkaç söz söylemek istedik. Rabbimiz e, Asr suresinde buyuruyor ki, asra yemin olsun ki bütün insanlık hüsran içindedir. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır buyuruyor. Hamdolsun e, hüsran olunan bir çağda iman edenler arasında olma gibi bir gayemiz, e, bir mücadelemiz var. Allah mücadelemizi kabul eylesin. İman nedir? E, sorusunun cevabı olarak da yani iman edenler kurtulacaktır diyor ayetin sonunda. Hüsran olmayacaktır diyor. Nedir iman etmek? Dil ile söylemek, dil ile söylediğini kalple tasdik etmek, kalp ile söylediğini, kalple tasdik ettiğini hareketlerine göstermek. Yani mümin olduğumuzu dilimize söylüyoruz, kalbimizle tasdik ediyoruz ama etmeden önce biraz düşünmemiz lazım. Düşünerek iman etmemiz lazım. Anne babamız Müslüman olduğu için değil yani. Düşünerek iman edeceğiz. Kalbimize girecek o iman. Ondan sonra hareketlerimizi göstereceğiz. İman budur. Peki hareketlerimizi göstermemiz için ne yapmamız lazım? Rabbimizi tanımamız lazım. Tefekkür etmemiz lazım. Tefekkür gözlüğünü takmamız lazım. Nasıl ki yani bir kişiyle konuştukça onun arandaki muhabbet artıyor ve sevgi artıyorsa, aynı şekilde Rabbimizin e, bu manada sanatlarına bakarak Rabbimize olan muhabbetimizi arttırmamız lazım. Yani kalbimizden dünya sevgisini, insanların sevgisini çıkartıp Allah sevgisini koymak için Allah'ın sanatına bakıp e, Allah sevgisini bu şekilde kalbimize koymamız gerekiyor. Allah'la konuşup, Kur'an okumak, meal okumak, ilim okumak vesaire ortamlarda bulunup Allah sevgisinin kalbimize girmesini sağlamamız gerekiyor. Eğer bunu yapmaz isek Allah'a itaat edemeyiz. Yani hareketlerini gösteremeyiz. Sadece dille söyleyip kalple tasdik ettik, tasdik ettik deyip hareketlerimizle gösteremeyiz ki en önemli kısım zaten hareketlere göstermektir. Yani bugün iman, hani Allah'a iman dediğimiz olay e, bizi sabah namaza kaldırmıyorsa, sohbete, sohbet meclislerine götüremiyorsa bu nasıl iman? Bizi nasıl cennete götürecek bu iman yani? Yani yorganı kaldıramıyorsa sabah namazında nasıl cennete götürecek? Veyahut da sabah namazı kılamadık diyelim ya da herhangi bir namazı kılamadık diyelim, Allah muhafaza. Hemen dur şunun kazasını kılayım e, düşüncesi oluşturmuyorsa iman, bu iman sen bize, bizi nasıl cennete götürsün yani? Yani hepimiz Resulullah'ın zamanında yaşamak istiyoruz, öyle değil mi? Savaşlara katılsaydım ya savaşa davet etmiyor, etmiyoruz ya da Allah şu an bize savaşla mükellef kılmamış yani.
Yani canımızı istemiyor, odun taşımamızı istemiyor. Sadece sabah kalkıp namaz kılacaksın. Müminler arasında olacaksın vesaire vesaire. Ki biz İslami faaliyetlerin teşvik edildiği bir çağda yaşıyoruz. Yani bu kadar nimetin içerisinde hala sohbete gitmez, Allah'ın adını almaz isek Allah bunun hesabını çok sorar kardeşler ya. Hem de çok sorar. Allah için söylüyorum. İman edenler, salih amel işleyenler, yani imanlarının gereği olarak tertemiz sadece Allah rızası için amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı bizim yapmak, yapmaya çalıştığımız gibi hakkı ve sabrı tavsiye edenler hüsran olmayacaktır diyor Rabbimiz. Allah bu e, sureyi anlayabilmeyi nasip eylesin inşallah. Allah sizden razı olsun.